Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Batıkent Mahallesi'nde güvenlik kameralarına yansıyan üzücü bir olay yaşandı. Yolda geçen bir genç kaldırımda bulunan küçük ağaca kırarak olay yerinden uzaklaştı.
Olay, Karaköprü ilçesine bağlı Batıkent Mahallesi'nde meydana geldi. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde kaldırımda yürüyen iki gençten biri kaldırım üzerinde bulunan küçük ağacı ayağıyla kırarak yoluna devam etti. Ağacı kırdıktan sonra genç arkadaşıyla birlikte olay yerinden hızla uzaklaşarak kayıplara karıştı. Olayı gören çevredeki vatandaşlar ağacın kırılmasıyla tepki gösterdiler. Olay yerine gelen vatandaşlar kırılan ağacı gördüklerinde büyük üzüntü yaşadılar. Ayrıca ağacın kırılmasının çevreye verdiği zararı da dile getirdiler. Vatandaşlar olayın güvenlik kameralarına yansımasının ardından ağacı kıran şahsın yakalanıp hakkında gerekli işlemlerin yapılması talebinde bulundular.